Huawei tablet ve telefonlar Google Play servislerinden yararlanamadığı için ve Huawei'nin kendi uygulama mağazasında da her oyun ve uygulama olmadığı için şayet cep telefonumuza özellikle güncel bir oyun yüklemek istiyorsak alternatif yöntemler kullanmak zorunda kalıyoruz. Bunlardan bir tanesi de APkPure. Bu videomuzda APkPure üzerinden PUBG New State'in kurulumu konusuna değineceğiz. Şayet cep telefonumuzda ya da tabletimizde APkPure yoksa öncelikle bunu indirmemiz gerekiyor. Bu yüzden APKPure'ün sitesine girerek buradan APKPure'u cihazımıza indiriyoruz ve yükleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu arada Huawei tablet ve telefonlarımıza uygulama indirirken şayet Huawei'nin kendi mağazasında varsa veya hatta uygulamanın kendi özel resmi sitesi üzerinde APK'sı bulunuyorsa öncelikli olarak bunu tercih etmemiz güvenlik açısından daha faydalı olacaktır. Daha sonra APKPure'u açtığımız zaman PUBG New State yeni çıktığı için zaten direkt ana sayfada banner olarak görebiliyoruz ve buradan direkt indirme sayfasına geçiş yapabiliriz. Ya da şayet burada görmüyorsak yukarıdaki arama barına PUBG New State yazarak yine yükleme sayfasına ulaşabiliriz. Buradan yükle diyerek hemen yükleme işlemini başlatabilir ve yükleme sonrasında oyunu oynayabiliriz. Sizin de bu konuda görüşleriniz veyahut da yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.